Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. 2008 yılından beri Mersin'de gayrimenkul sektörüyle ilgileniyorum. 2008 yılında bu sektöre giriş sağlayıp 2015 yılına kadar çeşitli firmalarda çalışarak 2015 yılında Mersin Karınca Gayrimenkul firmasını kurdum ve günümüzde 2025 yılının sonuna gelindiğinde ise 25 gayrimenkul danışmanıyla Karınca Gayrimenkul olarak Mersin'de hizmet veren bir gayrimenkul firmasının sahibiyim. Mersin'de gayrimenkul işi yapan meslektaşlarımızın da bildiği üzere 10 Ocak 2026 yılında Mersin'de Mersin Emlakçılar Odası başkanlık seçimi olacak. Biz de bu seçimde Aydın Karaduman başkanımızı destekliyoruz. Ben de Mert Büyükçınar olarak Aydın Karaduman başkanımızın yönetiminde yer alıyorum. Seçim 10 Ocak 2026 tarihinde Yenişehir Kültür Merkezi'nde olacak. Evet, şimdi bu ara en çok aldığım sorulardan bir tanesi, çoğu meslektaşım beni arayarak neden Mersin Emlakçı Odası Başkanı Aydın Karaduman'ın yanında olduğumla ilgili benim fikirlerimi soruyorlar ve neden yönetimde olduğumu soruyorlar ve Aydın Karaduman başkanımızın gelirse sektör açısından ne yapacaklarını soruyorlar. Bu videoda dilimin döndüğünce sizlere Aydın Başkan'ın yapacakları çalışmaları anlatmak istiyorum. Aydın Başkanımız 10 Ocak'ta yapılan seçimde 11 Ocak itibariyle Mersin Emlakçı Odası Başkanı olursa ben de yönetimde yer alarak yapacağımız çalışmaların ilkinde müteahhitlerle işbirliği yaparak gayrimenkul firmalarının müteahhitlerle daha çok yakınlaşmasını sağlayan çalışmalar yapmak istiyoruz. İkincisi, biz Mersin Emlakçılar Odası olarak TÜGEM'le ve Mersin Ticaret Sanayi Odası Emlak Komitesi ile 3 grup halinde birlik olarak çalışmalarımızı, eğitimlerimizi, seminerlerimizi ve bu gayrimenkul sektörüyle ilgili olan her şeyde el ele kol kola vererek Mersin'de bir bütünlük sağlamayı hedefliyor. Mersin Emlakçılar Odası'nda gelir gider tablosunu mutlaka her ay düzenli olarak paylaşmayı siz değerli meslektaşlarımıza taahhüt ediyorum. Ücretsiz eğitim ve seminerler düzenleyerek gayrimenkul danışmanlarında yeni başlayan veya bu işi yıllardır yapan kişilerin kişisel gelişimine katkı bulunarak bu mesleğe daha vizyoner, daha sosyal medyaya ayak uyduracak şekilde, çağa ayak uyduracak şekilde yapmayı planlıyoruz. Odaya ait bir hukuk departmanı sistemiyle herhangi bir konuda sıkıntı yaşayan gayrimenkul danışmanı veya ofis sahibi meslektaşlarımıza hukuk departmanı bölümümüzde ücretsiz destek sağlayacağımızın sözünü veriyoruz. Belediyelerden en çok evrak konusunda sıkıntı yaşadığımız bir aşikar. Belediye başkanıyla görüşerek, ilçe belediye başkanlarıyla görüşerek bu konuyu gündeme getirdik ve yaka kartı sistemiyle, kare kod sistemiyle bu işi yapan yetki belgesine sahip herkes belediyeden rayiç bedelini, borcu yoktur kağıdını ve belediyeden istemiş olduğu evrağı biz göreve gelmemiz durumunda çok daha rahat bir şekilde alacağının sözünü veriyor. Bu işler gönüllülük esasına bakar. Mevcut başkanımız 30 yıldır bu işi gönüllü bir şekilde götürmüş. Kendisine emekleri için çok teşekkür ediyoruz. Artık değişim bizimle başlar diyoruz ve Aydın Başkanımızı destekliyoruz. Daha yenilikçi, daha vizyoner, daha şeffaf bir oda için Aydın Karaduman Başkanımıza oy vermenizi ben buradan bir meslektaşınız olarak önemli arz ediyorum ve lütfen 10